Aa, beni sevenler yok mu?
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün çim videosu çekeceğiz. Çim adam.
Değil mi?
Ben Zeynep. Bıngır bıngır burnum yar. Ve arkadaşım yani kardeşim olarak Ahmet.
Aa, kadın düştü. Yere düştü, göremiyorum.
<laughs>
Aşağı bakayım. Aa, aşağıdaymış. Aa, beynine düşmüş. Beynimden nasıl yayacağım ben?
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen bize like atın. Bırgır böyle üstüme vuruyorlar, sonra bıngır bıngır gözlerim oynuyor filan. Evet, çok seviyorum ben gözlerimin oynamasını da.
Beni sevenler hiç kimse yok mu? <laughs>
Duygusal sömürgesi yapan arkadaşımız.
Yes.
Beni sevenler var mı?
Yok.
Yuppi, iyi ki varsınız arkadaşlar.
Yuppi, iyi ki varsınız. Doyuk uçuyor.
Bu arada arkadaşlar 10 aboneye gelince 10 aboneye gelmemize çok az kaldı arkadaşlar.
Yes. İyi arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Bu arada arkadaşlar 10 aboneye gelmemize çok az kaldı. Bu yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yüzden de hani bir videomda söylemiştim ya, hani bütün minişlerimi dizmiştim de söylemiştim. 10 aboneye gelince arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum. 10 aboneye gelince özel bir video çekeceğim. Bunu aklınızdan çıkartmayın.
Evet arkadaşlar. Doin doin doin.
Bu arada arkadaşlar bu çocuk kanalı. Çocuklara özel videolar çekiyorum. Bazıları herkese açık oluyor.
Yeah. Arkadaşlar görüşürüz.
Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar.
Al sana boy.